Merhaba Haber Channel takipçileri. SpaceX'in çarşamba günü ertelenen ilk insanlı uzay mekiği denemesi bugün gerçekleşti. Amerikan uzay mekiği ve roket üreticisi SpaceX'in Amerika Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ortaklığıyla dünya yörüngesine göndereceği ilk insanlı uzay mekiği denemesi bugün Amerika'nın Florida eyaletindeki uzay merkezinden yapıldı. Uzay aracının çarşamba günü Türkiye saatiyle yirmi üç otuzda fırlatılması planlanıyordu. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle geri sayıma on altı dakika kala durdurulmuştu. Florida'da havanın yağışlı olması nedeniyle kalkış cumartesi gününe ertelenmişti. İşte o uçuş bugün gerçekleşti. İki astronotuyla beraber uzay aracı Türkiye saatiyle yirmi iki yirmi ikide başarılı bir şekilde uzaya gönderildi.
Five, four, three, two, one, zero. Liftoff of the Falcon nine Dragon
Araç on dokuz saatlik bir yolculuğun ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'na varacak. Bugün Cape Canaveral'dan başarıyla gerçekleştirilen bu uçuşta dokuz yıl aradan sonra A B D topraklarından uzaya ilk insan taşıma misyonu da gerçekleşmiş oldu. Bu sebeple uzaya insan taşıma yarışında Amerika'nın prestijini yeniden kazanmasında önemli bir adım atıldı. Ayrıca bir özel şirketin astronot taşıdığı bu ilk sefer oluyor. NASA iki bin on bir yılından bu yana mürettebatlı uçuş projesini askıya almasından dolayı astronotlarını uzay istasyonuna taşımak için Rusya'ya ait Soyuz uzay araçlarını kullanıyordu. Bu araçlar yüzünden Rusya'ya milyonlarca dolar ödeniyordu.
Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX'e ait Crew Dragon uzay aracı maksimum yedi kişi taşıma kapasitesine sahip. Ancak NASA uçuşlarında dört kişi taşımayı planlıyor. Küçük roket motorlarıyla donanımlı olması sayesinde uzayda manevra yapabilen ve uzay istasyonuna kendi başına kilitlenebilen özelliği bulunuyor. Daha önce insan taşıyan uzay araçlarının tersine ekip kabininde düğmeler yerine dokunmatik ekran kontrolü bulunuyor.
Bugün SpaceX Demo iki isimli test uçuşunda Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılacak yolculukta ilk defa içinde mürettebatı olan bir uzay mekiğinin alçak yörüngeye ulaştırılması başarıyla denenmiş oldu.